Zorbalık nedir? Hani onu bir bilmemiz gerekiyor. Tabii. Akran zorbalığı aslında neden akran çatışması veya akran kavgası demiyoruz da akran zorbalığı diyoruz? Çünkü burada iki çocuk ya da ergen arasındaki tekrarlayan böyle bir güç hiyerarşisinden kaynaklanan saldırganlık niyeti içeren bir davranış söz konusu. Bir örüntü aslında bu. Ama zorbalık yapan bunu iki kişi arasındaki bir güç hiyerarşisi, yani bir güç dengesizliği var. Ve bu nasıl bir güç dengesizliği? Örneğin zorbalığı yapan çocuk genellikle daha sosyal statüsü yüksek bir çocuk olabilir. Okulun gözde bir çocuğu olabilir ya da akran grubu açısından daha destek gören, daha kalabalık, daha popüler bir çocuk olabilir. Zorbalığa uğrayan çocuk genellikle bu hiyerarşide alt basamakta yer alıyor. Yani arkadaş sayısı az olan, daha içe kapanık ya da güç hiyerarşisi açısından daha dezavantajları olan, öğrenmeyle ilgili bir takım zorlukları olabilir. Bunlar zaten zorbalar tarafından genelde keşfediliyor. Zorba o kurbanı aslında seçiyor. Dolayısıyla akran zorbalığında hani bunu bir çatışmadan ya da bir iki çocuk arasındaki kavgadan çıkaran temel fark bir güç hiyerarşisinin söz konusu olması ve tekrarlaması.